Şu an benim odamdasın, farkındasın değil mi? Çık, çık.
Tamam farkındayım, konuşalım işte sabaha kadar, ne güzel.
Ya saçma sapan konuşma, çık dışarı. Çık.
Ya ne olacak Nazlı, kim bilecek benim burada olduğumu gecenin bir vakti?
Ha, yok ya, birazdan gel yatağa yatalım, yatakta konuşalım falan da dersin sen şimdi.
Bana uyar.
Terbiyesizlik yapma, çık dışarı.
Nazlı?
Allah, Selin var ya seni burada görürse parçalar, mahveder.
Ne yapayım Nazlı?
Kilitli mi bu kapı ya? Nazlı?
Yatağın arkasına saklan.
Nazlı? Nazlı uyuyor musun? Ne ses vermiyorsun kızım ya?
Duymadım. Kitap okuyordum.
Ne halt ettiğini anladım.
Ne halt ediyormuşum? Ne anladın?
Yoksa Savaş'la mı mesajlaştın? Yoksa aradın mı?
Ne araması, ne mesajlaşması Selin? Ver şu telefonu.
Aferin, aramamışsın. Bir de o öküzle görüşmeni istemiyorum. Hatta uzak duracaksın.
Tamam, uzak duracağım. Uzak duruyorum zaten de sen niye geldin? Ay çok uykum var benim. Baksana böyle esnemekten ağzım ayrılacak senin ya. Sen gitsene. İyi geceler hadi kardeşim. Böyle giderken de ışığı kapı olur mu, ben yatayım.
Ya ne uyuması? Kalk biraz dertleşelim. Benim kafam allak bullak.
Selin, sabah salim kafayla konuşsak.
Uyku tutmaz beni, olmaz.
Hava iyice soğudu.
Şunları görmüş müydün?
Nereden buldun onları?
Burada sandığın üzerinde duruyordu.
Annemin de bunlar.
Sen çocukluğundan beri buraya gelmeden emin misin?
Bunları takmanı istiyorum.
Abi. İyi misin sen?
Ben şömineyi yakayım.
Ya ben sana bir şey soracağım. Şimdi sen Savaş'a aşıksın ya.
Ya ne aşkı? Neden bahsediyorsun Selin?
Ya tamam, şu an görüşmenizi ben istemiyor olabilirim. Ama sen ona böyle hayvan gibi aşık oldun ya.
Ya Selin sussana. Ben ona aşık falan değilim. Bak biri duyacak, yanlış anlayacak. Sevmiyorum ben onu.
Kim duyacak ya, biz bizeyiz. Ya ben sana bir şey diyeceğim.
Tamam. Ne söyleyeceksen söyle ama öyle aşkı falan karıştırma.
Ya onu soracağım ama. Tamam. Bugüne kadar benim bir sürü sevgilim olmuş olabilir. Ama böyle hiç aşık oldun mu dersen olmadım ya.
Yuh! <laughs> Hakikaten yuh Selin ya. Şu İzmir'de bir çocuk vardı, böyle son model bir arabası vardı. Sen ona aşığım, ölüyorum diyordun.
Ben onun arabasını daha çok seviyordum.
Kızıl, kısa kızıl saçlı çocuk. Böyle geceleri arıyordu da arıyordu, arıyordu. Selin'le konuşabilir miyim, Selin'le konuşabilir miyim? En sonunda annem dayanamadı, sana kızdı. Anneciğim ne yapayım, çok aşığım diyordun. O ne oldu? Hı?
Annemin inadınaydı o. Hem hiç kızıl saçlı sevgilim olmamıştı. O yüzden çıktım ben onunla. Ya konuyu saptırmasana. Sen Savaş'a aşık olduğunu ilk ne zaman anladın?
Ah, of! Yeter! Başlayacağım şimdi aşkına da ızdırabına da. Kalk Selin, hadi kalk, çantanı da al, kalk.
Ya Nazlı gerçekten anlamam lazım. Ya ilk ne zaman aşık oldun? Dans ederken mi? Yoksa ilk gördüğünde mi?
İyi geceler Selin.
Aa kapı tutukluk yapmadı. Ya Nazlı gerçekten anlamam gerek. Yoksa ilk öpüştüğünde mi anladın? Ne hissettin?
Uykum var benim, git.
Bu evde en sevdiğin yer odam galiba. Ne işin var bu saatte?
E, evin en sevdiğim saatleri.